Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere para kazandıran uygulama hakkında bilgi vereceğim. Uygulamamız indir, yorumla ve oyna kazan olarak bir de izle kazan olarak 4 kısımdan oluşuyor. Örneğin indir kazan kısmına girdiğimizde seçilen uygulamaları tıkladığımızda otomatik olarak Google Play'den indireceğimiz uygulamayı bulup indirdikten sonra burada indirme işlemimizi onayladıktan sonra otomatik olarak hesabımıza belirtilen ücret geçmektedir. Aynı şekilde yorumla kazan kısmında da belirtilen uygulamalara olumlu yorum yaparak 5 yıldızlı yorum yaparak yorumladığımızda belirtilen ücretleri aynı şekilde hesabımıza geçmektedir. Bir de oyna kazan kısmımız var. Oyna kazan kısmımızda da gösterilen uygulamaları ön planda 10 saniye, 50 saniye gibi kullanarak gösterilen ücretleri hesabımıza aktarılmasını sağlayabiliriz. En son olarak da izle kazan kısmımız var. Burada da izle kazan kısmına reklam izleye tıklayarak belirtilen reklamları sonuna kadar izleyip belirtilen ücretleri alabilirsiniz. Ödemelerini banka hesabınıza hafta içi iş günlerinde yatıran bir güvenilir bir uygulama, kullanmanızı tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.